Herkese selamlar dostlar. Trakyalı T V kanalıma hoş geldiniz. Sonunda oyun videosu çekiyorum ve oyun videosunda bakalım neler olacak. P U B G Mobile yapıyoruz tabii ki. E, umarım güzel bir e, o, videomuz olur. Win alırız ve videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Dostlar şunu söyleyeyim. Video atmamamın sebebi e, şöyle, e, benim modemde problem oldu, arızalı oldu. O yüzden ben bunu modemi yaklaşık birkaç gündür internetsizim. Telefonumdan Wi-Fi kullandığım şeyden e, tele, şey bilgisayara bağlattım. O şekilde kullanıyorum. Pingim şu anda elli iki. Gayet güzel, bir sıkıntı yok. Umarım güzel bir videomuz olur. Bu arada görüntü kalite konusunda sinematik yaptım. Adamı daha rahat göreyim diye. Çünkü renkli yaptığım zaman ee, renkli yaptığım zaman her yer yemyeşil oluyor. Adamları göremiyorum haliyle. Hemen şuradan güzel bir loot yapalım. Ve iki tane vektör çıktı. Allah Allah Allah, ne varsa al. Ne varsa al. Şunu kapat. Hemen yukarı çıkalım. Biri çatışıyordu. Hemen oraya bakacağım. Güzel bir A K çıktı. dört altı X çıktı. Bu çok iyi. Ama altı X'te ben şey, ooo sev, seviye üç yelek de çıktı. Kit de çıktı. Bu çok güzel. Ama ben altı X ile şimdi şey yapamayacağım. Uğraşamayacağım. Atlasana evladım. Heh. Bakalım neler olacak. Yalnız burada bir tane daha şey çıktı ya. Seviye üç yelek. Şimdi ne ihtiyacım olmayan şeyleri çıkarttım. Şurada bir rica etsem bir M dört yüz on altıyı alayım. Şunları çıkar abi. Çıkar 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 çıkar. Bir kitimiz daha aldık. Yukarıdan biri çıktı. Şu yukarıda bir yerde. Şu an çatışan var. Hemen geliyorum kankam. Biraz bekle. Çok güzel loot yaptım şu anda. Bu aşağıda biri mi vardı? Ha, arabaymış o. Allah Allah, bir sürü mermi buldum. Bir sürü mermi buldum. Çok iyi. Ee, kankam gördüm seni.
Kaçamazsın benden kanka ya. Yakaladım mı yani. Tarkan'ın bir şarkısı vardı. Yakalarsam diye. Anlayan anladı. Şimdi hemen lootumuzu yapalım. Sende neler varmış bir görelim. Çok güzel kankam, çok güzel. Ama çok da fazla yeterli olmadı benim için. Şu anda otuz kişi kaldı. Kankam bana altı x çıkartıp durma. Bak şimdi bu beni öldürecek ya. Çıkar abi ya. Karşımda biri var galiba. Oo, fena sıkıyor yalnız. Kankam neredesin? Hemen geliyorum oraya. Hemen geliyorum. Bir killimizi aldık. Şu an yirmi beş kişi kaldı. Ne ara? iki dakikada hemen. Aha gördüm seni. Wow! Adamda ne var böyle? Oğlum adamda ne var böyle? Geliyorum geliyorum. Kankam biraz sabret. Ee, geliyorum. Bir saniye. Hemen şunu. Kankam gördüm seni, gördüm gördüm seni gördüm. Enerji basalım hemen. Bombam var mı? Yok. Bu kötü oldu. Çık. Oh. Hadi. Ne oldu kankam? Oo, inşallah. Erhancığım yallah lobiye. Güzel bir e, kapışmamızdı. Teşekkür ederim. Ama dediğim gibi bunda şimdi Kar doksan sekiz var yanılmıyorsam. Çok güzel bir kapışma oldu. Sana çok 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 teşekkür ederim Erhancığım. Yan, yalnız bunun arkadaşı var mı burada? Hemen şunu al buradan.
Selamünaleyküm ve aleykümselam. Bu, bu silah iyi, ben bunu seviyorum. üç yüz mermi yeterli zaten. Kankam. Ee, aynen kar varmış. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Şimdi hemen uzan. Güzel. Birazcık daha şey yapalım. altı x ile idare ederim. üç x'i çıkaracağım, bana e, yaramıyor. üç x. Bir yüz mermi atayım. Bir enerji basalım. Win alır mıyım bilmiyorum. Tamamen şans. Tamamen şans bir durum. Ee, sende kit var mıydı ya? Biri geliyor lan. Biri geliyor. Gel kankam. Gel kankam. Allah, ne ara çıktın be ya? Sen ne ara çıktın? Sen ne ara çıktın? Bir motor duydum. Şu yanındakini çıkar ya. Sevmiyorum şunu. Ya yanımdan biri geçti ama. Şu an üç kilimiz var. yedi kişi kaldı. Win alır mıyız? Hiç bilmiyorum. İnşallah alırız. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Unutmayasınız diye söylüyorum. Çünkü unutanlar oluyor.
Şimdi buralarda bak kit buldum, benim için iyi oldu. Kit her zaman önemli. Adam sandım ya ağacı. Ağacı adam sandım. Arka taraftaki ağaç vardı ya, şurada bak. Şurada. Bazen buran, burayı pusanlar oluyor ya. Yani dedim bir yerden bir cevap geldi. Gördüm sanırım. Sanırım gördüm. Gördüm. Bir çevir bakayım. Bir çevir bakayım. Uuu, bu vuruş benim abonelerim için. O kadar güzel bir vuruş yaptım ki dostlar. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Lakin her an her şey olabilir. Ölmek istemiyorum. Biraz sakin oynamam lazım. Çok güzel bir vuruştu. Çok teşekkür ederim. Kimi vurdum bilmiyorum ama gerçekten güzel bir rekabet oldu. Sana iyi lobiler. Yatırdım aşağı yani. Şimdi dostlar e, dört kişi kaldı. Ben alanın tam tam tamına ortasındayım. Şurada galiba bir yerde bir adam var. Onu görmem lazım. Gö- gördüm. Kankam biri. Kankam bir göstersen kendini be. Bir göster kendini. Ya göster, bir şey olmayacak. Acımayacak yani. Hissetmeyeceksin de. Bir şey olmayacak ya. Hiçbir şey hissetmeyeceksin yani. Buralarda adam var mı? Göster kendini kankam. Bak şuralarda bir yerde. Nereye gitti o ya? Ya kaçırdım deme ya, ne olursun. Lütfen kendini göster. Acaba buralarda mı? Neredesin? Kankam gördüm seni. Lütfen biraz daha böyle ortada gözük. Seni görmek istiyorum. Şimdi ağaç olduğu için beni engelliyor. Aha gördüm. Kankam. Kankam. Tut.
Tut. Kankam tut. Ama kaç vuracağım da. Kankam tut. Oğlum çok hareket ediyor. Bu ne ya böyle kayıp ne, balık Nemo gibi çok hareketlisin. Gördüm seni, gördüm. Oo. Bir. Oo, çok güzel cevap geldi. Çok güzel cevap geldi. Oo, oo, oo. Çok güzel cevap geldi kankam. Bu vuruş. Oo, arkadan mı çıktı lan? Vallahi arkadan birisi, iki kişi bir, bana odaklandı şu anda. Hemen bir yere sızmam lazım. Hemen bir yere sızmam lazım. Çünkü iki taraftan da bana çatışan var. Her iki taraftan da bana çatışan var. Şu anda hemen kullanmam lazım. Kit ne varsa hemen kullanmam lazım. Şimdi ben buradakini önce vurayım. O hangi zibidi ise. Ben muhtemelen karşıma çıkacak. Neredesin lan? Bilerek eğil... Ha, gördüm seni, gördüm seni, gördüm seni. Yat aşağı. Alin, yat aşağı. Çok çakalsın ya. Korkuttun beni. Bak terledim şu anda. İki kişi kaldı. Abi terledim. M yirmi dört var. M yirmi dörtü ya tamam, güzel. Güzel ama çıkar şunları, çıkar şunları. Dur dur dur, sakin sakin. Tamam tamam. Panik yok, panik yok. Panik yok. Sende yelek var mıydı? Ay şimdi bakamayacağım ona ya. Adam gördüm. Ne? Ya kim beni vurdu? Teke tek kalmışım. Hadi be. Pekala. Yapacak bir şey yok. Ee, kaç kilo almıştık? beş kilo almıştık yanılmıyorsam. İki kişi, ikinci olarak öldüm. Yapacak bir şey yok. Gayet güzeldi. Evet, beş kilo aldım. Umarım videom hoşuna, hoşunuza gitmiştir. Like atmayı ve abone değilseniz abone ol-, abone olmayı unutmayın.
Sağlık olsun. Bence güzeldi. Güzel bir çatışma oldu. İkinci olarak öldük. Yapacak bir şey yok. Ne ara geldi anlamadım. Ama gene de güzel bir, bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım hoşunuza gider. Ve kendinize çok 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 iyi bakın. DLive ve Twitch'ten de yayın yapıyorum. Açıklama kısmında oradan bakıp takip edip abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Ben A F K. Bay bay.